Merhaba çocuklar. Bugün e, portre çalışmasının ikinci kısmına geçeceğiz. En son ne yapmıştık? Portremizi e, iki santimlik karelere bölmüştük. E, aynı şekilde defterimize de üçer santimlik boşluklar bırakarak e, portre çalışmamızda kaç tane kare varsa aynı sayıda defterimizde de kare oluşturduk. Üçer santimlik karelerden bahsediyorum. Şimdi e, çizime geçmeden önce yapmamız gereken bir şey var.
Şöyle buraya soldan başlayarak sayı vermeye başlayacağım. Ee, ilk başta portre çıkardığımız, e, A dört kağıdı, fotokopi çıkardığımız A dört kağıdı ya da çıktı çıkardığımız, çıktı aldığımız A dört kağıdını, e, kareledik. Kareledikten sonra her bir kareye şimdi bir numara vereceğim. İlk başta o numarayı vereyim, sonra niye numara verdiğimizi açıklayalım. Evet, şimdi portre çalışmamızdaki sayıları, numaralarımızı verdik. E, yüz kırk tane karemiz var. Şimdi aynı şekilde, e, defterimize çizmiş olduğumuz kareleri de aynı sayıları vermeye başlayacağız. Başlıyoruz. Evet, şimdi hem çıkarmış olduğumuz çalışmaya sayı verdik, hem de kağıdımıza karelemiş olduğumuz üçer santimlik kareli, e, portre çizimi yapacağımız çalışma kağıdına da karelerimizi çizdik. Bundan sonraki süreç artık, e, çizimle alakalı. Önce birkaç kutunun nasıl yapıldığını, daha doğrusu bu konuya nasıl başlayacağınızı göstereceğim. Ondan sonra hızlandırılmış bir şekilde videoyu devam ettireceğim. Ee, iyice dikkatli bir şekilde takip etmeniz lazım. Onun altını çizmek istiyorum. Evet, şimdi biraz yaklaştırdım. Şöyle bir numaralı kutucuk. Geliyorum. Burada bir numaralı kutucuğa bakıyorum. Bakın burada sadece yapmış olduğum şey ne? Yapmış olduğum tek bir şey var. Sadece kutu. Kutunun içi. Şu kutunun içi. Bir numaralı kutunun içinde portreme dahil herhangi bir çizim var mı? Yok. Birinci kutu gitti. İkinci kutuya geliyorum. Hatta şöyle defteri kaldırayım. Daha iyi görün. İkinci kutuya geliyorum. İkinci kutuda portreme dahil herhangi bir çizim var mı? Yok. Üçüncü kutuya geliyorum. Üçüncü kutuda portremin bir parçası var mı? Yok. Dördüncü kutuya geliyorum. Dördüncü kutuda artık başlıyor. Şimdi Dördüncü kutuda, dördüncü kutuya bakıyorum. Şuradan, hatta şöyle şurayı da kapatayım. Şöyle kapatayım. Şurayı da kapatayım daha net anlayın diye. Dördüncü kutunun sınırlarını kapattım. Çalışmamızın yapacak, yapacağımız portrenin kafa kısmını görüyor musunuz? Şöyle şuradan, yani şu karemin sağ tarafı tam ortası burası, ortasının altı. Yani dört numaranın ortası burası. dört numaranın ortası burası. Onun biraz altından, bir tık altından gidiyor. Geliyor şöyle şu noktaya. Yani şuradan çıkan yay şuraya bir yere geliyor. Tam bitiş çizgisi değil ama şuraya bir yere geliyor. Dördüncü kutum böyle. Beşinci kutuma bakıyorum. Beşinci kutum, kapattım şurayı. Şöyle biraz daha kadrajı alayım. Beşinci kutuya geliyorum. Beşinci kutumda, hatta şöyle söyleyeyim, tam kutumu ikiye bölmüş gibi görünüyor. Bak dördüncü kutuyu da burada, dördüncü kutuyu da hesaba katarak şöyle düz gibi bir çizgi var. Yani tam düz değil ama evet düz. Niye düz? Çünkü buradan bir kesinti payı var. Devam ediyoruz. Altıncı kutuya bakıyoruz. Bakın sadece kutunun içine bakıyorum. Gerisi beni ilgilendirmiyor. Neresi denk gelirse gelsin. Altıncı kutu da düz devam ediyor. Bu muhtemelen şeyden kaynaklı, portremiz, e, portremizin üstten çıktı alırken üstten biraz kesilmiş. Evet doğru. Üstten biraz kesilmiş. Şimdi yedinci kutuya bakıyorum. Bakın şu kağıtları bırakıyorum. Amacım e, daha iyi görmeniz. Şimdi ben bunu hızlı bir şekilde çizeceğim. İlk başta birkaç yerini çizeyim. E, olayı anladıktan sonra siz de hızlı bir şekilde çizmeye başlarsınız. Bakın yedinci kutucuk şurası. Nereden başlıyor? Sol tarafın orta kısmının biraz altında. Yani ikiye böldüğümüz zaman alt kısımda kalıyor. Ve neredeyse sağ alt köşeye doğru gidiyor. Tam köşede değil. Ne yapacağız? Yedinci kutuya bakıyoruz. Altının bittiği yer zaten bizim devam etmemiz gereken kısım. Buradan şöyle bir yay.
Şöyle bir yay diyebiliriz. Evet, sonra sekizinci kutuya bakıyorum. Evet, şimdi sekizinci kutuya bakıyoruz. sekizinci kutuda herhangi bir şey yok. dokuzda bir şey yok. onda bir şey yok. Şöyle tiklerini atıp geçeyim. Zaten bunları da çizdik. Ee, şöyle de yapabilirsiniz. Sadece portremizin geçmiş olduğu kutucuklarla devam edebilirsiniz. Tek tek uğraşmak istemiyorsanız ki uğraşmayın zaten. Ee, on üç numara. on üç numaraya bakıyorum. Önce bir on üçü kapatayım buradan, siz de daha net bir şekilde görün. on üç numarayı kapattım şöyle iki taraftan. Bir de şuradan kapatayım. Bakın. Neredeyse köşeden gelmiş, diğer köşeye gitmiş gibi ama tam değil. Bunu zaten siz baktığınız zaman siz de anlarsınız. Yani şöyle şu köşeden, şu köşeden bakın zaten bu üstteki çizgiyi doğru yap-, yapmışız. Tam köşeden değil, sağ üst köşenin biraz altından. Yani şuradan şöyle düze yakın bir yay var. Devam ediyorum. yirmi ikiye bakıyorum. Şöyle şuradan geliyor. Alt yirmi ikinin yirmi ikinin ortası değil. Ort-, ortasına yakın ama sol taraftan, yani şurası ortası olursa şurası biraz daha sol taraftan geçiyor diyebiliriz. Şöyle bir yay. yirmi iki. otuz ikiye bakıyoruz. Şuradan artık biraz düze yakın aşağı iniyor. Şu kısımdan bahsediyorum. Şu kısımdan bahsediyorum. Az önce otuz iki göründü mü? E, yirmi iki göründü mü bilmiyorum ama şurada şuradan gelen yay, yani şöyle düşünün. Tekrar göstereyim daha iyi anlamanız adına. Bakın sadece yirmi ikinci kutuya bakın. Bakın şu köşeden, köşenin biraz daha altından geliyor. Şöyle yay olacak şekilde. Burası ortası, ortasının biraz daha sol tarafında kalıyor. Yani, e, tam ortasında değil, biraz daha solunda. Bunu göz kararı yapabilirsiniz. Ölçmenize de gerek yok. Öyle bir şey yapmanıza gerek yok. E, şimdi otuz, otuz ikinci kutuya bakalım. otuz ikinci kutu genelde zaten yapmış olduğunuz bu çizgiler birbirlerini tamamlıyor. Tamamlaya tamamlaya gittiğiniz için bu çalışmayı güzel bir şekilde çıkaracaksınız. otuz ikinci çalışmaya bakıyorum. Evet, yirmi ikiden gelen, yirmi ikiden gelen çizgiyi devam ettirip otuz ikinci çizgi, kutunun alt kısmında ortayı buluyorum. Göz kararı ortayı bir işaretliyorum. Onun biraz daha solundan geçiyor.
Evet, devam ediyorum. kırk bire geldim. Evet, kırk bire geldim. kırk birde herhangi bir, e, portremden bir parça yok. O zaman kırk ikiye geçiyorum. kırk ikiden üstten aşağı doğru şöyle bakın, oradaki yapıya da, şu yapıya dikkat et. Şöyle kavisli bir şekilde geliyor. Devam ediyorum. Evet, kaçtayız? elli ikideyiz. elli iki görünüyor mu? Evet. Altta da görünüyor. Bu benim, ee, portre çalışmam. Çıktı aldığım çalışmam. Bu da çizim yapacağım sayfa. elli iki. kırk ikinin bittiği yerden bakın şuradan şöyle küçük bir parça var. elli birin duvarına sıfır geliyor. Tam yanaşıyor. Devam ediyoruz. Biraz daha şöyle uzaklaştırayım. Evet, nerede kaldık? elli iki, altmış bir, altmış iki. altmış ikide kaldık. Şöyle şurayı kapatıyorum. altmış iki, elli birin sıfırından geliyor. Şöyle tam köşeden biraz daha şuradan, tam ortası değil. Şöyle kulağın iç kısmı, yani şurası şuradan aşağı iniyor. Sonrasında devam ediyorum. yetmiş ikinci kutuya bakıyorum. yetmiş ikinci kutu şu kulağın devam ettiği yer. Kağıdımın ortasına mı denk geliyor? Hemen hemen ortasına denk geliyor. Şöyle kulak memesi orta kısmında. Devam ediyorum. Parça parça bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi hepsini tek tek anlatmayacağım. Hızlı bir şekilde, e, çizmeye başlayacağım. Mantığını anladınız zaten. Önemli olan neydi? Şurada yapacağımız kareyi, sadece yapacağımız kareyi görmek. Mesela yirmi üçüncü kareye bakıyorum. Sadece şu kısmı görüyorsun. Yani şu kısmı göreceksin. Her kareyi kendi içinde sayfaya geçireceksin. Yani bu karenin çizgi neresine gitmiş? Karenin neresinde? Onu hesaplayıp buradaki kareye göre oranlayarak yapmaya başlıyorsun. Şimdi ben hızlı bir şekilde başlayacağım. Videonun bundan sonrasını hızlandırmış bir şekilde izleyeceksiniz.